Merhaba, İzle ve Öğren kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim Ceyhan'ı gözyaşlarıyla ameliyata aldı. Tüm detaylar. Onlar benim haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Dünyanın en iyi ismi Halil İbrahim Ceyhan. Beklediği kalp ameliyatı için gece. Amerika Birleşik Devletleri'nde hayranlarını büyük ölçüde endişelendiren bu gelişme. O yaptı. Ünlü oyuncunun eşi Sıla Türkoğlu'nun uzun süredir kalp rahatsızlığı nedeniyle tedavi gören o ağlamak hemen. Bu haber hem ailesini hem de hayranlarını büyük endişeye sürükledi. Eşinin yanından bir an olsun ayrılmayan Sıla Türkoğlu. Halil İbrahim Ceyhan ameliyata girmeden önce oldukça duygusal anlar yaşandı. Sıla, Halil'in elini sımsıkı tutuyor, gözyaşları içinde yanından ayrılmak istemiyordu. Denedi. Halil'i teselli etmek için, "Beni yalnız bırakma, güçlü ol," dedi. Son vedasını yapan ünlü oyuncu. Eşini son anda öperek kurtaran kadın, ameliyathane kapısında sinir krizi geçirdi. Doktorlar operasyonun çok hassas bir operasyon olduğunu ve saatlerce sürmek. Ancak henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Ameliyathanenin kapısında Sıla Türkoğlu ve yakınları umutla iyi haberi bekliyor. Operasyonun sonucu hakkında henüz net bir bilgi olmasa da herkes bir açıklama bekliyor. Halil İbrahim Ceyhan'dan güzel haber. Sıla Türkoğlu'nun acı dolu bekleyişi ve duygusal anlar derginin gündeminde yer aldı. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Sıla Türkoğlu sabaha kadar hastaneden çıkmadı. Ameliyat sonrası büyük şok ve üzüntü yaşayan Sıla Türkoğlu bir an olsun hastaneden ayrılmadı. İçeride kalmaya çalışırken ünlü oyuncu Halil İbrahim Ceyhan'ın yanında sabahın ilk ışıklarına kadar kaldı. Sürekli olarak doktorlardan iyi haberler alabilmek için bilgi almaya çalışıyordu. Yakın çevresinden alınan bilgiye göre Türkoğlu, tören boyunca gözyaşlarını tutamadı. Geceleri uyanıyor ve ara sıra sinir krizleri geçiriyor. Karısı için dua ederken Türkoğlu, hastane bahçesinde de kameralara yansıdı. Güzel oyuncu kimdir? Yorgun, uykusuz ve bitkin görünen ünlü oyuncu, sosyal medyadan gelen mesajlardan dolayı hayranlarına teşekkür etti. Ünlü oyuncu Halil İbrahim Ceyhan acil ameliyata alındı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde geçirdiği kalp rahatsızlığı nedeniyle operasyonun gerçekleştirildiği öğrenildi. Gece yarısı başlatılan operasyon halen devam ediyor ve çok kritik bir operasyon. Bütün sevdiklerine, hayranları ve aileleri doktorların açıklamasını merakla bekliyor. Ameliyat saatlerce sürerken eşi Sıla Türkoğlu'nun kaygısı büyür. Hastane koridorlarında perişan halde bekleyen Türkoğlu'nun sürekli olarak doktorlardan bilgi almaya çalıştı ve zaman zaman sinir krizleri geçiriyordu. Yakın çevresinden edinilen bilgiye göre Türkoğlu, ameliyathane kapısında gözyaşlarına boğuldu, sakinleşmekte zorluk çekti. Ünlü oyuncunun arkadaşları da hastaneye gitti. Öğrenildiğine göre Halil İbrahim Ceyhan'ın ailesi Türkiye'yi terk ederek Amerika Birleşik Devletleri'ne geldi.